Neresi burası?
Burası benden başka kimsenin bilmediği bir yer burası. Burada bekleyeceğiz.
Neyi bekleyeceğiz? Ne kadar bekleyeceğiz?
Dönmek güvenli olana kadar.
Ben hatırlıyorum ya burayı.
Doğrudur. Burasını çok severdin. Nasıl da geçmiş seneler değil mi? Nasıl da büyümüş.
Bu akşamı çıkaramayabiliriz. Farkındasın değil mi?
En çok sevdiğim iki insan yanımda. Sırtımı dayamışım duvara. Gideceksek böyle gidelim yeğen ha. Benim için bir sakıncası yok. Senin var mı?
Hı. Yardım etmezsen seni kıza donarak öleceğiz. E o zaman küçük bir sorun olabilir.
Nasıl yani? Ne yapayım? Ne diyeceğim?
Bak yeğen diyeceksin. Odun öyle çatılmaz. Gel sana öğreteyim diyeceksin. E zaten bir kere başladım mı öğretmeye, bir daha kopamaz yanından.
Yeğen bak.
Dayı, ona.
Bak çocuk. Ağaç da senin benim gibidir. Anladın mı? Nefes alması lazım değil mi ha? Bak.
Yapıyorum ben, tamam.
Bak böyle çok yakın çatarsan onları o zaman sıkışırlar. Nefes alamazlar. Ha? Ama çok uzak düşerlerse de o zaman yalnız kalırlar. Ateşleri söner. Bak şimdi böyle.
Neresi burası?
Burası ben içeri girene kadar seni büyüttüğümüz yer. Şurada yatardın. Bir de kedim vardı. Ekmek yutamaz, faye tutamaz, ne de yayamaz, benekli kedim diye şiir söylerdin. Hatırladın mı? Hatırlamazsın tabii. Çünkü senin asıl sevdiğin yer oradaki samanlıktı. Hep oraya giderdin, saklanırdın oraya. Sonra bağırırdın baba, baba diye.
Gelir miydin?
Gelmez olur muyum? Sevgili kızımın yerine koşa koşa gelirdim hemen. Ailenden biri ayrıldığında yüzünü unutsan bile zamanla sesi kalır seninle. Karanlıkta çağırırsınız hala birbirinizi.
Hatırlıyorum. Hatırladım. Bak şimdi hatırladım baba.
Bak, bak Ezel göreceksin, hatırlayacak. Bak göreceksin, hatırlayacak. Hatırladı.
Azat! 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 Yavrum! Azat! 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 Yavrum! Azat! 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 Azat kızım.
Dayı nerede, iyi mi?
Arkada.
Onu feda etmeyeceğim Ezel. Onu feda edemem. Köpeklere terk etmeyeceğim onu.
Etmeyeceğiz. Madem sen bildiğimiz Ramiz değilsin bugün, senin yerine ben plan yapacağım.
Anlat.
İki derdimiz yok mu bizim? Bir, Azat ölene kadar bu adamlar peşini bırakmayacaklar.
İki, içerideki hain.
O zaman iki problemi birden kaldıracağız ortadan.
Adam kafama ateş ederse ne olacak?
Etmeyecek.
Nereden biliyorsun?
Göğüse üç kurşun. İmzası o. İki tane ayakta, bir tane yerde.
Hainin şoför olduğunu nasıl anlayacaksınız?
E gelirlerse o demek. Başka kimse bilmiyor yerimizi. Dön bakayım.
Kızım. Kızım.
Kızım, kızım.
Ölmedim ki. Yine geldim baba.
Baba, yirmi yıl sonra, yirmi yıl sonra ilk defa baba dedim bana kızım.
Ambulans yolda.
İyiyim ben, iyiyim.
O köpeği gebertecektik Ezel. Gebertecektik o köpeği.
Sen dedin ya dayı, gebersek sonra bir başkası gelecek. Sonra bir tane daha.
Peki hain?
Söylediğin yapıldı. Şimdi Azad'ın yaşadığını bir noktada anlayacaklar. Ama biraz zaman kazanırız.
Belki, belki o zamanla biz de savaşı kazanırız. Ha? Kazanırız. Şimdi diyordum ki bu adam var ya, bu adam dün beni öyle bir beladan çıkardı ki yani ben kendimi öyle bir beladan çıkaramam.
Tamam mı? Azad değil mi?
İyi, iyi. Yaşıyor. O halde iyi ha.
Onun için her şeyi yaparsın değil mi? Oyunun bir parçası değil yani o. Gerçek. Senin de o. Keşke ben de öyle olsaymışım. Ama değilim dayı. Biz ikimiz öyle değiliz. Öyle olsa bir şey derdin. Anlatırdın gerçeği. Ama anlatmazsın. Çünkü senle Azat gibi değiliz işte biz. Keşke olsaydı. Keşke bir şey diyebilseydin. Gidiyorum dayı. Keşke durdurup anlatsan. Ben çocuklarımı öldürmedim desen. Sen beni tanımıyor musun desen. Ben senin üzerinden plan kurmadım desen. Hadi kurduysam da sonra vazgeçtim desen. Ben sana yalan söylemem desen. Yok. Demeyeceksin. Gidiyorum dayı. Keşke gitmeme izin vermesen. Ama biliyorum vereceksin. Çünkü biz öyle değiliz. Azat'la sen gibi değiliz. Aile değiliz biz çünkü dayı.
Niye söylemiyorsun dayı?
Söyleyemem.
Benim bildiğim şeyi ona niye söylemiyorsun?
Söyleyemem. Çünkü sen adamımsın. O benim oğlum. Söylersem benimle kalır. Kalırsa benimle ölür. O benim kanım değil. O benim canım. O benim son oğlum. Son oğlum. Aynı adama kurban vermem ben son oğlumu. Vermem. Durmadan suçlusunuz. Durmadan suçlusunuz. Durmadan suçlusunuz ve artık kendinizi gücünüz yok ödemeye. Giderek siz oluyorsa bütün bir kalabalık, yüzünüz yüzlerine benziyorsa, giysiniz giysilerine, ansızın bir hastanın kendini iyi sanması gibi gücünüz yetse de azıcık bağırsanız. Ezel, Ezel oğlum, oğlum, Ezel, Ezel, oğlum. Bir yankı, durmadan yalnızsınız, durmadan yalnızsınız.
Burada da mı rahat yok senden? E bu da gittiyse tepemize binmesin Ramiz.
Senden daha büyük hesaplar var ortada.
Yetti mi be? Bitti mi be? Bitti mi?
Nasıl hesaplar?
Aldığım duyumlara göre Ramiz Karaeski perdenin arkasına çekiliyor yine.
Aldığın duyumlara göre. Kimden duyuyorsun hocam sen bunları?
Dayıya çok yakın bir kaynaktan.
Her duyduğuna inanma sen. Bak ben sana diyeyim. Dayı aradan çıkmadan senin Cengiz planı yürümez.
Belki de seni bırakıp dayıyla işbirliği yapmalıyım Ali.
Ya da arkasından ne işler çeviriyorsun? Ben Cengiz'in kulağına fısıldamalıyım belki de.
Beni Cengiz'le mi korkutuyorsun?
Senin planın çökerse Eyşan'ı nah alırsın. Seni Cengiz'le korkutmuyorum. Seni uğruna ölüp bittiğin o şey var ya, onu alamamakla korkutuyorum. Nasıl? Korktun mu?
Evet. Sen ne zaman bir plan yapsan Ali, İlla masum birilerinin canı yanıyor. Ondan korktum.
Eyşan'la sen tencere kapaksınız ha. İstediğinizi elde edeceksiniz ya. Yoksa masumlar falan umrunuzda değil sizin. Bahar masum değil mi? Can, Can masum değil mi? Bana ahkam kesme Ezel. Sadece boydan kazanıyorsun. Yoksa eksiğin var, benden fazlan yok. Hadi eyvallah. Ben yine gelirim. Orada artistlik yapan olursa söyle. Akşama kadar vaktin var. Ramiz'i hallet.
Telefon et. Hanı boşaltsınlar şimdilik. Hadi.
Kanacaklar mı?
On gün, bir ay, o kadar.
Sonra?
Sonra savaş.
Ezel'e ne olacak Ramiz?
Ezel, Ezel bir karar verecek. Ya yanıma gelecek ya da karşıma çıkacak.
Ya da?
Niye koruyamadım seni biliyor musun Eren? Çünkü kötülerle nasıl başa çıkacağım çok iyi biliyorum. Oyun oynamayı hepsinden, dayıdan bile iyi biliyorum artık.
Ya Tefom, bin hadi Allah aşkına, bin, bin.
Herkesi kandırabilirim. Herkesi iterim arkalarından.